Merhabalar arkadaşlar, oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün Outlast'ın 8. bölümüyle karşınızdayım. Continue, devam edelim. Evet arkadaşlar, en son nerede kalmıştık? Hatırlarsanız bu peder kendini yakmıştı. Demişti ki şimdi kaçabilirsin demişti. Asansörü onardım demişti. Çıkışa gideceksin demişti. Burada ne varmış bu arada? Bir şey yok. Çıkışa gideceksin demişti. Sonra tam durdu çıkış katında. Sonra kapı açılmadı ve bizi buraya yönlendirdi. Burayla alakalı hiçbir fikrim yok. Beraber keşfedelim. Hadi bakalım. Gidelim. Acaba ne ki ya bura? Şimdi mesela bir hastanedeyiz yani. Bura bir hastane ayda. Hastane. Hani bura biraz soğuk gibi, böyle buzlu falan. Aklınıza ne şey yapıyor? Ne geliyor aklınıza? Ölülerin şey olduğu bölüm olabilir mi? Bence olabilir ve mantıklı. Aa, bura şey. Oyunun başı da peder hani bize izletiyordu ya, burada askerler vardı. Bazıları sürüklüyordu, görünmeyen cisimler. Görünmeyen kişiler. Ayda bize de mi musallat olacak o zaman? Ben anlamadım yani. Neyse, devam edelim. Neredeyiz şu an? A blok. İnşallah çıkabiliriz de yani. Çıkamazsak harbiden üzülürüm yani. Kapatalım. Çıkamazsak üzülürüm. Oh, buralarda bilim uğruna katletmişler. Kasap yine gelmiş. Burada aynı ya, bakmaya gerek yok. Ne diyor? Şey, kargo gibi, kargo yerlerinin gibi falan şey diyor. Çıkış yeri. Ha, o zaman oradan çıkacağız o zaman. Hadi lan yürü. Hop. Buraya bir girelim bakalım. Bir bok var mı? Evet. Morphogenic Engine diyor. Hiçbir bok yok ya, geç. Aa, karşıda bir yer var. Vay be, dışarısı ya. Ulan şu camı şöyle kıracaksın abi ya. Şuraya. Şöyle acaba. Yok abi. Eline alacaksın bir şey. Bak şunu alacaksın abi eline şunu. Şunu var ya, onu alacaksın abi. Cama fırlatacaksın ya abi ya. Şuradan kaçalım da. Bu ne abi? Heh, çıkışa gidiyoruz. Müzik verdi. Ne oldu lan? Hayda! Lan! Geliyor lan. Geliyor lan. Geliyor. Allah! Geliyor. Geliyor.
Koş koş. Geliyor mu? Allah vallahi geliyor. Lan! Allah! Öküz! Hayır ya. Hayır öldürecek ya. Hayır ya. Oha! Oha! Olaylara gel. Olaylara gel. Olaylara gel. Vay anasını. Öküz ölecek mi? Yardım ediyor bize Walrider. Oo! Öküzü biçti bildiğin. Biçti biçti. Öküzü var ya. Anasını ağlattı öküzün. Oh be. Demek ki bu kasap Walrider'mış, onu anladım.
Over here, please.
Bir ses var.
I must try to explain.
Aa, bura açık lan. Geleyim mi lan yanına? Kimsin sen? Allah!
I know, I know. I am supposed to be dead. No, no such luck.
Biliyordum ölmeliydim diyor.
I am older than sin, but somehow the only one left.
Billy yüzünden diyor.
Because of Billy.
Billy kim ya?
He takes care of me. He may think I'm his father.
Diyor o bana bakıyor diyor. Onun babası olduğumu düşünüyor diyor.
He certainly loves me, poor idiot.
Beni seviyor diyor. İdiot diyor.
Do you know what this symbol represents?
Ha, sen bu sembolün ne anlama geldiğini biliyor musun diyor.
It warns of a nanohazard.
Nano hazard diyor.
Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered.
Teknoloji falan bir şeyler diyor. Bu arada askerleri de almışlar.
Murkoff discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules.
Burada bir şeyler diyor da hani bilimle alakalı bir şey çok ilgilendirmiyor galiba bizi.
But through psychosomatic direction, we engineer the precise molecules necessary.
Uzatma hadi lafa gel. Lafa gel hadi ya. Stephen Hawking.
The body.
Stephen Hawking misin la sen?
Foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy.
Onu durdurmasın diyor.
Turn off his life support, his anesthesia.
Billy'nin katili olacaksın diyor. Şey diyor.
You have to undo what I've done.
Life yaşam desteğini kapat diyor.
No one can get out of this place while he lives.
He, kimse onun varlığında dışarı çıkamaz diyor.
You must kill him.
Onu öldürmen lazım diyor. Ben nasıl öldüreceğim onu? Yaşam desteğini. Find Billy in the main laboratory. Morphogenic Engine. Şuradan herhalde. Gidiyorum da. O Billy'nin bir çıktığı bir yer var, doğru mu acaba? Şu Walrider. Herhalde Walrider'a Billy diyor o, ben anlamadım.
Diyoruz. Hadi be. Yok, kapalı. O zaman o Morphogenic Engine diye gösteriyordu ya. Oraya gideceğiz herhalde. Biraz yani hemen de artık şuradan kaçmak istiyorum çünkü tırstım. Billy gelir falan, o yüzden hızlı olmak lazım. Koş koş. Lan niye duruyorsun, koş. Nefes nefese kaldın ama buradan. Aha. Aha bura. Buraya yeni bir mekan. Ne diyor abi? Ha, bizim o Morphogenic Engine denilen yere gitmemiz lazım. Allah! Billy! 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 Senin olduğun yerden herhalde Billy. Billy vallahi hiçbir yere uğramadan gidiyorum. Eyalete kapı kapatmakta ekstra bir değişiklik. Buradan herhalde. Koş. Yürü. Koş. Hayır. Allah, Billy geliyor vallahi. Vallahi geliyor. Allah. Allah, gir. Gir. La benimle ne derdin var lan senin? Tipsiz. Tipe bak lan. Kaslı da he. Kaslı falan he. Biz şurayı takip edeceğiz. Morphogenic Engine'i takip edeceğiz. Takip edeceğiz. Güvenliği almışlar. Doküman alayım da kullanmıyorum. Ya lütfen hızlı ol. Hadi kurtulmak istiyorum artık buradan. Vay. Bura herhalde her şeyin kontrol odası. Şuralara falan bak. Morfojenik motor diyor. Allah. O neyse. Ne diyor? Ha, support'unu falan şeyle kapatacağız diyor. Bir tane ne bu? The fail safe system isn't active. Ha, aktive etmemiz lazım onu. Şuradan mı aktive acaba? Ne bura? Life support annen. Aynen de bura life support'u. Yaşam desteği ünitesi. Bu arada şöyle yazı şeyi çıkınca not alıyormuş. Burada bayağı bir notlar almış ama bunları okuyana kadar yıl geçer. O yüzden gerek yok. Hani öneminde olduğunu zannetmiyorum. Buradan herhalde.
Yol nereye götürüyorsa takip ediyoruz. Ne? Aha valve. Şeyi sakın çevirme diyor. Aha. Sublab diyor. Jeneratörden de gitmemiz lazım. Şöyle bir delilik yapalım mı ya? Bir kısa yol. Vay oldu lan. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor, kapat. Hayalete kapı kapatıyorum ya. Psikolojiye bak. Tamam bura bitti artık. Burada bir şey yok. Kapat. Kapat hemen oraya, hemen hemen hemen. Tamam, nereye gideceğimizi biliyorum. Hadi hadi hızlı. Hadi. Pardon pardon pardon, şura. Şura ney bura? Aynen Sublab jeneratörü de burada. Koş. Geliyor mu? Bilmiyorum neredeyse geliyorsa. Lan müzik verme. Müzik verme. Allah. Yukarı mı? Oha lan kaç kat. Galiba kaçıyoruz lan. Baksana bu kadar kat. Oha tamam lan hadi. Hadi be. Vay anasını satayım kaç kat. Lan kaç kat yaptınız? Bir asansör yaptıraydınız bari. Allah! Öldüm lan. Allah'ım salaklığa bak, atlayamadım ya. Neyse bir daha hadi. Allah! Allah atladım. Allah! Orada. Allah'ını seven koşsun. Allah'ını seven koşsun. Allah'ını seven. Allah'ını seven. Allah'ını seven. Allah'ım ölecektim Allah'ım. Allah'ım ölecektim. Allah'ım. Allah'ım. Bu ne? Ha jeneratör. Hadi. Ha. Bütün kabloları çek. Oh. Heh tamam. Artık en son şeye gideceğiz. Adı nedir? Şu an el bastığımız yer var ya, oraya. Vallahi kaçacağız lan. Vallahi kaçacağız hadi. Kaçacağız. Kaçacağız, kaçacağız, kaçacağız. Bu kadar acı çektik bari kaçtığımıza değsin. Hop.
Hadi bismillah atla. Allah! Lan! Lan! Ya abi ya yakaladı ya. Ya tahmin ettim, öldürme ya. Allah kahretsin, düştük ya. Hadi lan yürü. Yürü lan. Yürü. Gidebiliyor mu bilmiyorum da. Yürü ya. O kadar yüksekten de nasıl gidiyorum ben anlamadım ya. Koş gözünü seveyim koş. Hadi kapat da öldürelim şunu ya hadi. Hadi yakalamadan. Nereden? Şuradan mı bilmiyorum ya. Yolu uzattık. Parmağım da yok ya. Aha. Aha bile ölüyor. Vallahi ölüyor bile. Lan. Ya of ya. Öleceğim ya. Vallahi öleceğim la. Lan. Eh be çocuğum ya. Ne yapıyorsun lan? Allah. Ah içimize girdi ya. Of. Evet şu an itibariyle umudu kestim, içimize girdi ya. Eh be ya. Hayır böyle bitmez, bitmez abi ya. Böyle bitemez ya. Çık diyor. Şuna bak, halimize bak, gidemiyoruz da. Ah be hadi ya, dayan ya. Ha lütfen ya. Hadi be. Yavaş yavaş hadi ya, acele yok ya. Ya. Öleceğiz ya. Vallahi öleceğiz. Ah. Ya lütfen. Gözümüz de gitti Allah. Ha. Şerefsiz Billy. Şuna bak, halimize bak bak bak. Topallıyoruz bak. Karnımızı mı tutuyoruz? Aynen. Eh be ya. Hadi lan. Kendi gidiyor lan, ben bir şey yapmıyorum he. Kendi gidiyor. Öleceğiz ya.
Ha ben tamam hadi çıkacağız. Hayır. Lan! Lan Billy'yi kapat dedin, kapattım ya işte, dediğini yaptım ya, ne öldürüyorsun? Hayır ya. Ya taradılar ya.
God in Himmel. You have become the host.
Ya bu mu? Oha dur, olaylar var. Bu hayaletin sesi şu an biçiyoruz vallahi billahi ne. Vay bitti be. Yani ölerek bitti ya ama. Ya kapat ya, neyle çıkıyoruz? ESC ile mi? Heh, çıktık. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Outlast serimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. 8. bölümümüzde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de bunun Whistleblower DLC'si de var. Onu da oynamamı istiyorsanız yorumlarda yazın. Videoyu da beğenin. Oynamamı istiyorsanız yazın dediğim gibi yorumlara. Whistleblower DLC'sini. Yani başka diyecek bir şey yok. Öldük. Yapacak bir şey yok. Farklı videolarda görüşmek üzere artık. Oyunlarım çoğalacak. PlayStation falan. Neyse kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.